Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Kasım 2023 ve Turffontein'deyiz tekrar. Turffontein'da normal şart altında 9 tane koşu var orada ama 7 koşu almış. Tabii bir de ilk koşudan itibaren 12.30. Evet, burada son dakika şablonlarımız da saatte 12 gibi falan vermiş oluyoruz. Sorun yok ama çok tehlikeli bir yedili biraz ayağımızla başlıyoruz burada. Evet, 5 numaralı Proceed Richard Fourie ve 14 numaralı Peace of Mind burada önde olan safkanlar. Tabi burada bu 800 metre dümdüz bir koşu arkadaşlar. 14'te de çıksa hiçbir fark yok. Hiçbir sıkıntı yok. 14 kulvar. Burada pardon 15, 14 işte yani. Biz burasını 5 ve 14 diyoruz. Kulvar 15 bunun. 14'ün kulvarı 15. Bunun dışında top sizde arkadaşlar. Yani bu iki at mutlaka yazalım. İkinci koşu meydan 3 yukarı İngilizler 1160 metreye çıkacaklar. Burada bir banko adayımız var. Güne belki banko ile başlayabiliriz ama alternatif olarak burada 15 numaralı Virgin River Calvin Habib'le belki de banko olabilir arkadaşlar. Ama 4 tane siyah ekürler var orada. Özellikle baktığımız zaman evet 8 numaralı Midwinter Wind Richard Fourie, 6 numaralı Dual Prophecy, 1 numaralı Mastership, 9 numaralı Persley ve 3 numaralı Inafix. Bunu üçü biz baz aldık orada. 15 alternatif banko 8, 6, 1, 9, 3. Evet, üçüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada bir bankomuz var. 3 numaralı Piromaniac. Silvano yavrusu banko. Bir numara 114 handikap puanı arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Piromaniac banko. Dördüncü koşu. Grup 3 koşusu 3 yukarı yaşlı İngilizler 1160 metreye çıkacaklar. Burada baktığımız zaman 5 numaralı Main Defender Banko. Evet, 5 numaralı Main Defender Matsunyane ile Banko.
Beşinci koşu grup 3 koşusu dişilere ait. 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada biraz at yazacağız. 1 numaralı Egyptian Mao, Craig Zackey. 3 numaralı White Pearl, Beyaz İnci, Strydom. 9 numaralı Let's Go Now, Richard Fourie. 10 numaralı Gimme Another, GP Van der Merwe. Bu da yoktu mu epeydir. Yalnız iyi ata biniyor. İki koşuda 92 handikap puanı ulaşmış. Muhtemelen 100'ün üzerine çıkacak bu. Yazalım bunu 10 numarayı. 6 numara K Element, Soli. Ve son olarak 4 numaralı Betula de Gueva. 1, 3, 9, 10, 6 ve 4 diyoruz burada. 6 tane at. Yani bakıyorum şöyle kıyıda köşede kalmış varsa sizler bunu tamamlarsınız. Yani burada tabii anladığım kadarıyla 2 numarayı pas geçtik biz, Living Las Vegas, Calvin Habib'le. Bunun da yeri olanlar bence yazmasında yarar var diyorum. Yeteri kadar bankomuz var zaten. Burada da bir banko geliyor şimdi. Evet, 6. koşu grup 2, 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Sandringham Summit, Gavin Lerena ile banko. Grubun çok üstünde bu safkan. Rakip 2 numara zaten Matsunyane ile. Sıçrama yarışını tek 4 numara yapar. Sıçrama demeyeyim de artık 4 numara istiyorsanız burayı 3 atla da geçebilirsiniz. 1-4-3'ün yeteri kadar. <clears throat> 1 4-2. 1 4 2 3. Bunların hepsinin yazılması lazım arkadaşlar. Bir banko. Yani eğer yazarsanız da 2 3 4 diyelim hadi. Devamı öyle olsun. Grup 1 koşusunun isim 157.355 dolarlık bir koşu. Bu Turffontein için, Güney Afrika için inanılmaz bir koşu. Yani bizim bildiğiniz Gazi koşusu gibi bir şey. Koşunun adım adı yok ama grup 1 koşusu 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada şimdi 1 numaralı Puerto Manzano, Gavin Lerena ile ilk atımız. 13 numaralı Atticus Finch, Calvin Habib. 2 numaralı Cousin Casey, Van Niekerk. 5 numaralı Bless My Stars, Richard Fourie. Çok şansı var, onu söyleyeyim size. Bu atın. Gimme the Green Light'ın resmen bildiğiniz Silvano'dan gelmesi. Bir de yüz akı yani. 5 numara burada. 17 numara Litigation. Siyah ekürler yani. 1 ve 17 birbirinden ayrı şekilde biz bunları çalışmasını yapmışız. Ekürleri zaten söylemiştik. 3 numaralı Winchester Mansion, Mansion, Matsunyane ile. Şimdi bunların dışında ıskaladığımız varsa izi yazarsınız. Burada 1 ve 17 ön planda, 13, 2, 5 ve 3 diyoruz buraya.
Bu Serena Mutlu'nun şu Pat Folk yavrusu var, Mingua. 6 numara. Yeri olanlar için ben arkadaşlar onu da tavsiye ediyorum açıkçası. Evet, bugün başka neler var arkadaşlar hemen bakalım. Bugün Aqueduct ve İstanbul için Premium üyelik gerekirken Adana, Diyarbakır, Lingfield ve Kranji açık, Turffontein açık. Yalnız bir dahaki sefere İstanbul ve Adana yan yana geldiği takdirde veya hiç fark etmez. Cumartesi günleri genelde oluyor bu. İki tane yarışta Premium'e ait olacak arkadaşlar. Son olarak böyle açık veriyoruz Adana'yı diyoruz. Evet, Premium Star üyelik basit. YouTube'da Premium Star üyelik nasıl satın alınır? Şimdi hemen size nasıl satın alınacağını göstereceğim. Evet, öncelikle arkadaşlar Mark yurt dışı tahminleri olarak YouTube'da arama yaptığınız zaman direkt çıkıyoruz zaten. Veya o gün herhangi bir video varsa o videonun altında olan katıl butonu var. Bu katıl butonuna tıkladığımız takdirde
Evet arkadaşlar merhaba.
bu kanala katılın olarak bir şey çıkıyor.
Bugün 6 Nisan.
Gördüğünüz gibi bu tanıtım videosu bu. Şimdi burada premium üyelik bitti arkadaşlar. Bunu alırsanız herhangi bir fonksiyonu yok. Bunu ay başında zaten kalkacak bu. Premium Star üyeliğimiz var. Premium Star üyeliğine üzerine basıyoruz. Önce bunu seçiyoruz. Daha sonra katıla basıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 350 lira güvenlik kodunuzu giriyorsunuz. Kartınız burada zaten otomatikman çıkacak. Veya gireceksiniz. Bu şekilde rahatlıkla güvenli bir alışveriş yapabiliyorsunuz. Şöyle bir dakika. Evet, buradaki çıkan tablo bu. Gördüğünüz gibi bu dünyanın en gelişmiş, en güvenilir ödeme yöntemlerinden bir tanesi. Bu kadar. Çünkü bazı arkadaşlar 150'yi seçiyor otomatikman. Da anlayamıyorlar ama yapacak bir şey yok. Şu anda bizim bu sistemimizi değiştirme ihtimalimiz yok arkadaşlar. Evet, Premium Star üyelik bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Turffontein ile ilgili videomuzun da sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça